Kıyasıya bir rekabet oldu saha içinde. Bir an giden maç ama tabii ki de basketbol olduğu için sürenin, zamanın her anın değerlendiği, her atışın değerli olduğunu gördük. Alp'in bir, bir atışı vardı. Hem ikilik attı hem de aynı anda faul alınca bir anda maç döndü.
Beklediğimizden çok daha zor bir maç oldu. Ee, gerçeği söylemek gerekirse normalde bu kadar zorlamalarını beklemiyorduk. Bir ara bayağı bir geri düştük. Acaba kaybediyor muyuz diye düşündüm. Ama Serhat'ın üçlüğü, Alparslan Bey'in üçlüğü ve artı faul gelmesiyle beraber bir anda üç ve beş sayı kazandık. Maç son bir dakikaya berabere girdi tahminimce. Erhan arkadaşımız üç faul aldı. Biz bir takımız. Herkes her an girebilir. Ben girdim. Son iki sayı da bana nasip oldu. Onun için bizim bir takım olduğumuzu, maçın sonuna kadar maçı bırakmadığımızı, biz bitti demeden bitmediğini arkadaşlar görmüş oldu. Bu da bizim için güzel bir sevinç oldu. Ama zorlanıyoruz bu sene.
Ee, geçen sene daha böyle rahat finale çıkan bir S G S vardı. Bu sene de çoğu takımı izliyorsunuz. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz çapraz eşleşmeler de başlayacak. Ee, bu sene tabii ki de şampiyonluk şansınızı gene yüksek olarak görüyorsunuzdur ama geçen seneye göre şansınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Bunda herhalde sizin de katkınız var. Ee, takımlar daha kaliteli ve daha hazırlıklı gelmişler. Mesela biraz önce oynadığımız maçta e, tahminimce e, rakip takımın koçu videolarımızı izlemiş. Alp Bey'e büyük bir baskı yaptılar. Ama biz bunu kırmasını başardık. Geçen seneye göre daha sert, daha zor maçlar geçiyor. Biz de buna alışkınız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok